Merhaba çocuklar, ben Nurgül Çavuş. Bugünkü konumuz birinci ünitenin son konusu olan Güneş, Dünya, Ay. Evet, başlıyoruz. Çocuklar, hani güneşin doğup batması, yani sabah doğdu, öğlen tepemizde oldu, akşamda batması. Neyin sonucu ortaya çıkar? Neyin sonucuymuş? Dünyanın hareketi sonucu ortaya çıkar. Peki, ayın çeşitli şekillerde görülmesi, yani bir gün hilal, bir gün dolunay, bir gün işte, bir gün derken bir hafta. Yani bir hafta yeni ay, bir hafta ilk dördün, bir hafta dolunay olmasının sebebi, yani o şekilde görmemizin sebebi neymiş? Ayın hareketi sonucu gözlemlenilmiş. Burası önemli. Şimdi çocuklar, güneşin bir temel hareketi, dünyanın iki temel hareketi, ayın ise üç temel hareketi vardır. Neymiş? Güneşten başlayalım. Güneş kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine doğru dönme hareketi yaparmış çocuklar. Batıdan doğuya doğru döner. Kendi etrafında dönme hareketini kaç günde yapar? yirmi beş günde yapar çocuklar. Yazalım. yirmi beş günde tamamlar. Evet. Devam edelim. Dünyanın dedik iki temel hareketi var. Bu hareketler neler? Bir, kendi ekseni etrafında dönme. Güneşin etrafında dolanma hareketini saat yönünün tersi şeklinde gerçekleştirir. Evet, kendi et, e, ekseni etrafında yirmi dört saatte döner. yirmi dört saat bir gün yapar. Güneşin etrafında ise üç yüz altmış beş gün altı saatte dolanır. Çocuklar, dönmekle dolanmayı birbirine lütfen karıştırmayalım. Kendi etrafında yirmi dört saatte, güneşin etrafında ise üç yüz altmış beş gün altı saatte saat yönünün tersine doğru hareket eder. Geldik Ay'a. Ayın neyi vardı? üç temel hareketi vardı. Bunlar nelerdi? Bir, kendi ekseni etrafında dönme. Dünya etrafında dolanma. Dünya ile beraber güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Eş zamanlı, yani aynı anda. Ay kendi etrafında yirmi yedi gün sekiz saatte, dünyanın etrafında yirmi yedi gün sekiz saatte, güneşin etrafında ise üç yüz altmış beş gün altı saatte dolanır çocuklar. Hepsinin yönü aynıdır. Hepsi saat yönünün tersine hareket eder çocuklar. Geldik. Size dünya ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Mesela şöyle bir soruyla sorabilirim belki. Ee, canlıların yaşadığı tek gezegen hangisidir? Hangisiymiş? Dünya. Bunun sebebi neymiş? Bir, Ayla kıyaslayalım istiyorsanız. Neymiş dünyanın? Atmosfere sahip olması. Ayın atmosferi nasıldı? Çok inceydi. Su bulunması. Ayda su var mı şu anda? Hayır. Yüzeyinin sıcaklığının yaşam şartlarına uygun olması. Yani e, ayda nasıldı? Bir anda sıcaklık yüz elli dereceyken bir anda sıcaklık, diyelim ki gece sıcaklık eksi yüz elliye düşüyordu. Ama bu dünyada böyle mi? Hayır. Gece gündüz sıcaklık farkının az olması. Gece gündüz sıcaklık farkının az olması nedeniyle dünyada yaşam vardır. Diğer gezegenlerimizde ise yaşam yoktur. Şimdi çocuklar, saat yönü ve saat yönünün tersi ne demektir? Saatimiz bakın burada nasıl gidiyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde giderken saat yönünün tersi ise bakın on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir şeklinde gidiyor. Demek ki Ay, Dünya, Güneş saat yönünün tersine hareket ediyor. Çocuklar, bir soruyla dersimi bitireyim. Sorum şu olsun. Günlük hayattan yazalım. Günlük hayattan hayattan Ay, Dünya, Güneşe, Güneşin boyutlarına göre örnekler veriniz. İyi günler çocuklar. Görüşürüz başka bir dersimizde.